Evet arkadaşlar, sesim geliyor mu? Herhalde sesim şu anda rahat bir şekilde gelmesi lazım size. Evet, ee, bugün ne işleyeceğiz arkadaşlar? Hemen söyleyeyim. Bugün üçüncü ünitemiz insanlar, yerler ve çevreler konusuna işleyeceğiz. Ee, diğer üniteden çok az bir konumuz kalmıştı, meslekler. E, oraya es geçiyorum arkadaşlar. Mesleğimi nasıl seçmeliyim konusunu zaten yapabilecek kapasitesiniz. E, sorun olursa yine anlatırız buradan ama insanlar, yerler, çevreler biraz daha önemli. E, buraya değinirsek bizim için daha iyi olur arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Peki devam edelim. İnsanlar, yerler ve çevreler. Şimdi arkadaşlar bir kere başladığımız konumuz şu. Yerleşmeyi etkileyen faktörler. Şimdi bizim doğal ve beşeri, yani doğa tarafından kendine oluşmuş faktörler ya da doğanın etkisiyle kullandığımız faktörler diyebiliriz. Bir de beşeri, beşer demek insan demek arkadaşlar. Beşer şaşar diye bir deyimimiz de vardır. Onu da söyleyelim. Şimdi doğal faktörlerden girelim. Birincisi iklim ve bitki örtüsü. Arkadaşlar bir yere yerleşmek için iklimin iyi olduğu yerler daha çok tercih edilir. Dünya haritasını e, göz önüne getirdiğinizde dünyada iklim olarak elverişli en güzel yerlerin insanlar tarafından daha kalabalık yerler olduğunu ve seçildiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Bitki örtüsü de önemli. Bitki örtüsü daha gür olan yerlerde arkadaşlar insanlar yerleşmeyi daha çok seçmişlerdir. Ee, insanlar çöle yerleşmek yerine e, daha bitki örtüsünün gür olduğu yerlere yerleşmeyi tercih etmişlerdir arkadaşlar. İkinci doğal faktörümüz yeryüzü şekilleri. Arkadaşlar insanlar yükseltinin fazla olduğu yerler yerine yükseltinin az olduğu ya da düz olan yerlere daha çok tercih etmişlerdir. Ülkemizden örnek verelim hemen. Marmara bölgesi arkadaşlar daha çok yeryüzü şekilleri bakımından da tercih edilmiştir diyebiliriz. Su kaynakları arkadaşlar, insanlar ve insanların yaptığı ekonomik faaliyetlerde su çok önemli yer tutar. Suyun olmadığı yerde hayat da olmaz. O yüzden insanlar suyun bol olduğu yerleri daha çok tercih etmişlerdir arkadaşlar. Yeraltı kaynakları. Şimdi e, madenler gelecek aklımıza. Arkadaşlar insanlar maden çıkarttığı için yeraltı kaynaklarına fazla olduğu ya da yakın olduğu yerleri yerleşim yerleri olarak tercih etmişlerdir. Savunma imkanları tabii günümüzde yok. Eskiden vardı arkadaşlar. Ee, eski uygarlıklar işte bir dağ yamacına ya da kaleyi işte dağın önüne koyup arka tarafı sağlam almak için e, savunma imkanlarının olduğu yerleri tercih etmişlerdir. Ya da mesela dar geçitlerden sadece geçebilecek yerlerden tercih etmişlerdir. Ama daha sonraki senelerde bu çok da e, önemli bir şey olmamıştır gelişen teknolojiyle birlikte. Geçelim arkadaşlar beşeri faktörlerimize. Şimdi beşeri faktörlerin başında tarım ve hayvancılık gelir arkadaşlar. İnsanlar tarım yapabildikleri yerlere ne yapmışlar? Gitmişler, yerleşmişler. Ee, arkadaşlar Biri soru sormuş. Ebrar ne demiş? Hocam savunma nasıl doğal oluyor demiş arkadaşlar. Savunma yerleri doğal oluyor. Hani dağ dedim ya, doğal olduğu için o yüzden seçilmiştir. Ee, Sıla demiş hocam yeraltı kaynaklarını tercih etmemeleri ekonomiye alakalı değil mi? Değil Sıla'cığım. Ee, arkadaşlar dersin başında çok fazla soruya girmeyelim. Ee, daha sonra sorarsınız. Biraz dinleyin, bence daha mantıklı olur. Şimdi e, ulaşım, ticaret. Arkadaşlar insanlar ulaşım, e, ulaşımın daha kolay olduğu yerleri tercih etmişlerdir. E, ya da mesela yol yapım maliyetlerinin az olduğu yerleri tercih etmişlerdir. Mesela bir dağdan e, arkadaşlar yol açıp gitmek mi daha kolaydır? Ya da düz bir düz bir alanda yol yapıp gitmek mi daha kolaydır diye düşünmenizi istiyorum. Yine ticaret önemli. Bugün Marmara bölgesinin çok tercih edilmesinin sebebi nedir arkadaşlar? Ticarettir. İnsanlar buraya nüfustan kaynaklı fazla olduğu için arkadaşlar gelip ticaretini rahat bir şekilde yapabilmişlerdir. Yine turizm çok önemli. Ülkemizde arkadaşlar turizm biliyorsunuz yaz turizmi, kış turizmi, kültür turizmi, doğa e, turizmi, yayla turizmi dediğimiz gibi bunu çeşitlendirebiliriz. Birçok alanlar tercih etmişlerdir. Ve insanlar turizmin olduğu yerlere ne yapmışlar? Gitmeyi tercih etmişlerdir. Ekonomik kaynak olarak arkadaşlar. Burası da önemlidir. Çünkü burada ne yapıyorlar? Para kazanmak için yola çıkıyorlar. Gelelim sanayi ve madencilik. Arkadaşlar sanayi önemli. Çünkü fabrikanın olduğu yerlerde insanlar çalışabildikleri için ne yapmışlar? Fabrikaları tercih etmişler. Madencilik de keza öyle. Maden çıkarılan ve maden işlenilen yerlerde insanlar geçimlerini sağlamak için o bölgeye akın etmişlerdir. Kalabalıklardır arkadaşlar. Mesela Kırıkkale'nin e, tercih edilme sebebinin biri de nedir? Makine kimyadır değil mi? O yüzden arkadaşlar önemli bir faaliyettir diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki şimdi Türkiye'de nüfusun dağılışını etkileyen e, faktörler var arkadaşlar. Doğal faktörlerden ve beşeri faktörlerden bahsettik. Bunları e, aslında örneklendirdim ben. E, burada e, sosyal ve kültürele değineyim hani ekstra olarak. E, insanlar arkadaşlar e, şu var, eğlenmek için bile, spor yapmak için bile ya da e, sergi, fuar gibi organizasyonlarda yararlanmak için bile gidip bir yere yerleşmeyi tercih etmişlerdir. Onu da ekstra olarak söyleyeyim arkadaşlar, haberiniz olsun. Peki, buraya kadar anlaşılmayan bir yer yok herhalde. Ee, bazı arkadaşlarınızın e, küçük soruları varsa bakayım hemen geçeceğim. Düz yol demiş. Düz derken evet düz yol. Hocam doğal faktörleri tekrar gösterir misiniz? Not mu alıyorsun? O yüzden mi istiyorsun? Herhalde not alıyor. Doğal faktörleri tekrar göstereyim. İklim, yeryüzü şekilleri, bitki örtüsü ve su kaynakları doğal faktör. Zaten doğada olan şeyler. Kendiniz de bunu çıkartabilirsiniz. Peki gelelim ülkemizde nüfus yoğunluğu. Arkadaşlar nüfus ne demektir? Ondan bahsedelim arkadaşlar. Daha önceki derslerimizde de işlemiştik. Aslında e, nüfus ne demektir? Bir yerin arkadaşlar insan sayısı, doğru mu? Bir yerde yaşayan insan sayısına biz ne diyoruz? Nüfus diyoruz arkadaşlar. Belli bir dönemde yaşayacak. Yani e, biz nüfusu sayarken e, ölmüşleri saymıyoruz ya da doğmamışları saymıyoruz. Bizim için yaşayan insan sayısı önemlidir. Burayı e, es geçmeyelim arkadaşlar. Yani bir yerde yaşaması lazım. Sınırları belli bir yerde yaşayan insan sayısına biz ne diyoruz? Nüfus diyoruz arkadaşlar. Nüfus yoğunluğu diye bir şey var arkadaşlar. Hatta bunun formülü de var. Toplam nüfusu toplam alana bölersek ne elde ederiz? Ee, nüfus yoğunluğunu elde ederiz. Örnek vereyim. Toplam nüfusumuz atıyorum bir köyde on kişi olsun. Toplam alanda yüz ölçümü olarak arkadaşlar. Mesela arkadaşlar şöyle bin metrekarelik bir alan olabilir. Bunu buna böldüğünüzde e, atıyorum işte bir kilometre kareye düşen insan sayısını rahat bir şekilde bulabiliriz arkadaşlar. Tabii bizim e, bu konumuzda formül hesaplama ya da bununla ilgili soru çözme gibi bir olayımız yok. Sadece e, mantığını bilmeniz sizin için yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi nüfus yoğunluğu arkadaşlar e, bazı bölgelerimizde fazla, bazı bölgelerimizde azdır. Mesela Marmara bölgemizde nüfus yoğunluğu çok fazladır, değil mi? Bunun sebebi ne arkadaşlar? E, toplam alan, Marmara bölgesinin alandan bahsedeyim arkadaşlar. Hemen Türkiye haritası ya da şöyle şu haritanın üzerinden geçeyim arkadaşlar. Ay, şu şekilde. Şimdi şurası Marmara bölgesi olsun arkadaşlar. Zaten ki öyle. Heh. Şimdi şu maviyle çizdiğim alan Marmara bölgesi. Bu bölgenin yoğun olmasının tabii ki başlıca sebebi nedir? İstanbul'da arkadaşlar. Ve genelde sadece İstanbul'un arkadaşlar şu anda yirmi iki milyon nüfusu var. Ülkenin e, Marmara bölgesinin orta, e, ortalama nüfusu da bir otuz beş kırk milyon olduğu söyleniyor arkadaşlar. Neden bura fazla yoğunludur? Onu söyleyeyim. Mesela İstanbul, Kocaeli, işte Yalova'dır, Bursa'dır, Sakarya, Düzce, buralarda arkadaşlar sanayi fazladır, turizm fazladır. O yüzden insanlar bu bölgeyi fazla tercih etmişlerdir. Bakın alan küçük, İnsan sayısı fazla olunca yoğunluk ne oluyor arkadaşlar? Fazla oluyor. Şimdi biz bunu bölgelerimizden rahatlıkla çıkartabiliriz arkadaşlar. Mesela Güneydoğu Anadolu bölgesinden örnek verelim. Hemen şu bölgeye geçeyim arkadaşlar. Bakın şurası Güneydoğu Anadolu bölgesi. Arkadaşlar burada insan sayısı az mıdır? Evet azdır arkadaşlar. Çünkü niye? Burada iklim elverişli değil, sanayi faaliyetleri gelişmemiş. İnsanlar buradan farklı yerlere göç etmişlerdir. Bu yüzden de arkadaşlar nüfus yoğunluğu nedir? Azdır diyebiliriz arkadaşlar. Aklınıza düşsün. Yani biz nüfus yoğunluğunun ne olduğunu kolayca çıkartabiliriz. Toplam alandaki insan sayısından bulabiliyoruz arkadaşlar. Bazı e, örnekler de var. Mesela Konya.
Konya'nın arkadaşlar nüfusu fazla, toprakları da çok fazla olduğu için nüfus yoğunluğu fazladır diyemiyoruz. Çünkü toprakları çok fazla arkadaşlar. Yani bir e, Konya Avrupa'daki birçok ülke kadardır bakın. O yüzden arkadaşlar nüfus yoğunluğuna biz fazla diyemiyoruz. Ne sebebi neymiş? Toprakları fazla olduğu için. Şimdi e, arkadaşlar nüfusu yoğun olan yerlerin e, özellikleri vardır. Genel özellikleri var. Mesela yeryüzü şekilleri düzdür. Marmara aklınıza gelsin. Düz olduğu için e, biraz önce konuyu da anlatmıştım hani e, yer şekilleriyle alakalı. Düz olduğu için tercih ediliyor ve insanlar daha çok buraya geliyor arkadaşlar. Ilıman iklimin hakim olduğu. Ülkemizde Marmara bölgesi daha çok Akdeniz e, iklimin işte e, kuzeyde Karadeniz ikliminin etkisinde. E, o yüzden ne yapılmış? İklim daha ılıman olduğu için tercih edilmiş. Tabii ki ne, neye göre? Mesela bir Doğu Anadolu'nun iklimine göre, yani karasal iklime göre daha e, yumuşak bir iklimdir. O yüzden tercih edilmiştir. Yine gelelim iş imkanlarının geliştiği. Değil mi arkadaşlar? Bu da çok önemli. İş imkanları var ki insanlar daha kalabalık yerlere tercih ediyorlar. İş bulma işleri de kolaylaşıyor diyebiliriz. Ulaşım faaliyetleri önemlidir arkadaşlar. Ee, bakın e, hizmet faaliyeti dediğimiz aslında ulaşım çok önemlidir. E, atıyorum fabrikanız var, ürününüz çıktı. Bunu bir yerden bir yere götürmeniz lazım. İşte e, karayolu olur, demir yolu olur, hava yolu olur, deniz yolu olur. İşte bunların çeşitliliği ulaşımı arttırıcı bir etkendir ki Marmara bölgesinin tercih edilmesinin sebebi de biri budur. Sanayi ve ticaret faaliyetlerinin e, arkadaşlar tabii Marmara deyince aklımıza daha çok otomotiv sanayi gelebiliyor. Birçok sanayinin merkezidir. O yüzden tercih edilmiştir. Yine tarımsal faaliyetleri, bakın arkadaşlar Marmara bölgesinde bu kadar çok sanayi varken aynı zamanda tarımsal faaliyet de fazladır. Özellikle Trakya taraflarında e, gerçekten çok fazla tarımsal üretim yapılabiliyor. Mesela ayçiçeği gibi diye düşünebilirsiniz. Yine turizm faaliyetleri İstanbul deyince arkadaşlar e, bölge olarak en fazla turist alan bölgedir. Bunu unutmayın. Yani Akdeniz bölgesi değil, Marmara turist alma bakımından birinci sıradadır arkadaşlar. Yine arkadaşlar e, şuradan geçelim. Nüfusu en fazla olan beş ilden bahsedelim. Tabii ki bildiğiniz iller bunlar, büyük iller, büyük şehirler diyebiliriz. İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa ve Antalya ilk beşimizi oluşturuyor. Peki yoğunluğu en fazla beş il. Bakın İstanbul arkadaşlar birinci sıradadır. Toprağı küçük, insan fazla. Bakın tabloya baktığınızda arkadaşlar nüfusun fazla ve yoğunluğun fazla olduğunda e, bu rakamların e, ya da yerlerdeki isimlerin değiştiğini görebiliyoruz. Mesela nüfus e, fazla olarak Ankara e, ikinci göstermiş ama nüfus yoğunluğu bakımından Kocaeli ikinci sırada burada. Niye? Çünkü Kocaeli'nin işte sanayi faaliyetleri çok olduğu için insan oraya çok fazla gelmiş. Toprak küçük, insan da fazla, yoğunluk ne olacak? Fazla olacak. İkisi farklı şeyler, işte tabloda da görebiliyorsunuz. üç İzmir demiş. Bakın dört yine değişiyor. E, nüfus bakımından e, dördüncü sırada Bursa gelirken yoğunluk bakımından Yalova. Çünkü Yalova'nın sonradan il olmuş küçük bir şehirdir arkadaşlar. Ama e, toprakları küçük, insanları topraklarına göre fazla olduğu için nüfus yoğunluğu da fazla olmuş arkadaşlar. Yine bakın değişen e, yine bir karemiz var. E, Antalya nüfus e, bakımından fazla, yoğunluk bakımından Antep fazla. Antep ekstrem bir örnek. Arkadaşlar son yıllarda Gaziantep e, sanayi faaliyetleri olarak yatırımın çok yapıldığı şehirlerden birisi. Nüfusu bir milyonun üzerindeki şehirlerden birisi. E, toprak küçük, insan da e, toprağa göre fazla olduğu için yoğunluk fazla diyebiliriz arkadaşlar. E, arkadaşlar çok fazla soru geliyor. Bakın ders bölünecek böyle giderseniz onu söyleyeyim ben, size haberiniz olsun. Peki birkaç soruya bakayım ama e, ne demiş? Hocam demiş. Eskiden en çok ticaret yer yine İstanbul muydu? Genel, evet, gene İstanbul'da her zaman kullanılmış. E, Fatma demiş, hocam savunmada genellikle hep dağlık alanlar mı yapıldı? Örnek olarak verdik. Çok da işimize yaramıyor diye söyleyebiliriz. Hocam turizm nasıl beşeri oluyor? Yusuf Efe, turizm nasıl beşeri oluyor? O otelleri kim yapıyor? Doğa tarafından mı yapılıyor, insanlar tarafından mı yapılıyor diye düşünebilirsin diyorum arkadaşlar. E, hocam sayımlar demiş. Ne, nüfus sayım mı? Nüfus sayımına daha gelmedik. Bir e, sabredin. E, arkadaşlar haberiniz olsun. Heh, demiş hocam Tuz Gölü'nün nüfus yoğunluğu. Arkadaşlar e, sorularınız ilerleyen e, zamanlarda cevaplandırılacak. Zaten konumuzu dinledikçe soru sormamanız gerektiğini göreceksiniz arkadaşlar, söyleyeyim. Peki nüfusu seyrek olan yerler nereler arkadaşlar? Ondan bahsedeceğim ama ondan önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Nüfusu e, seyrek olan yerlerin genel özelliklerinden bahsedeyim. Bir kere yeryüzü şekilleri engebeli. Aslında e, nüfusu fazla olan yerler vardı ya, tam tersi diyebiliriz arkadaşlar. Karasal iklime sahiptir. Bakın iklim kötü, Doğu Anadolu gibi. İş imkanları azdır, e, Doğu Anadolu gibi diyebilirsiniz. E, fabrika az arkadaşlar. Tarım az. Ulaşımı gelişmeyen yerler, işte e, yeryüzü şekilleri dağlık olduğu için ulaşım gelişmemiştir diyebilirsiniz. Yine sanayi ve ticareti gelişmeyen diyebilirsiniz. Sosyal imkanları gelişmeyen, değil mi? Yani bugün arkadaşlar bir Ankara'daki, İstanbul'daki sosyal faaliyetler tabii ki bir Mardin'de yoktur. Tarımsal faaliyetleri az olan yerler, çünkü yükselti fazla olduğu için e, tarım faaliyetleri az yapılıyor. İklim kötü olduğu için de yine tarımsal faaliyetler az yapılmaktadır arkadaşlar. Peki nüfusu en az olan beş ilden bahsedelim. Birincisi Bayburt arkadaşlar.
iki bin on sekiz TÜİK verileri bunlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. İşte ara ara bunları paylaşıyorlar. Ee, ihtiyaç olduğunda artık nüfus sayımı yapmaya başladılar. Eskiden işte belli aralıklarla nüfus sayımı yapılıyordu. İşte sonu sıfırla biten, sonu beşle biten yıllarda nüfus sayımı yapılmaktaydı. Ama şimdi artık elektronik adrese dayalı sistem olduğu için, elektronik olduğu için artık ihtiyaca binaen istediğiniz zaman çıkartabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Ee, arkadaşlarınızın sorusuna cevaplamış olduk böylece. Şimdi birincisi Bayburt. Nüfus yoğunluğu, bakın yoğunluğu en az olan Tunceli arkadaşlar. Tunceli dağlık alan olduğu için nüfus arkadaşlar burada çok azdır. Toprak az, nüfus da az olunca yoğunluk en az olan yerlerden birisi oluyor. Yine nüfusun az olduğu yerlerden Tunceli, ikinci yoğunluk Erzincan, Ardahan, Ardahan, Kilis, Bayburt bakın değişmiş arkadaşlar. Aynı şey değil diye gösteriyorum. Gümüşhane ve Sivas önemli. Ee, arkadaşlar nüfus ve nüfus yoğunluğu az olan yerler diye söyledik. Haberiniz olsun. Ee, yine bir arkadaşın soru sormuştu, onu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, ülkemizde Tuz Gölü ve etrafı arkadaşlar kuraklıktan dolayı e, nüfus yoğunluğu az olan yerlerdir. Çünkü son dönemlerden e, Tuz Gölü'ne gidenleriniz görmüştür. E, Tuz Gölü'nün e, sınırları daralmaya başladı. Çok çok daraldı. Zaten kuraklık olduğunun büyük bir kanıtıdır arkadaşlar. Yağış az, sıcaklıkta işte e, artık eskisi gibi kar yağışı, yağmur yağışı az olduğu için arkadaşlar e, bu da Tuz Gölü'nün kuraklıktan dolayı nüfus yoğunluğunun azaldığının büyük bir göstergesidir arkadaşlar diyebiliriz. Bakın yine tablomuzdan hareketle size bölge bölge nüfus yoğunluğu, işte kilometre kareye düşen insan sayısından bahsedelim arkadaşlar. Şimdi e, nüfus yoğunluğu dediğimizde en sondaki sütuna bakıyoruz arkadaşlar. Bakın burada en az neresi? Doğu Anadolu bölgesi arkadaşlar. Bakın e, altı milyon nüfustan bahsediyoruz. Yoğunlukta otuz sekiz kişi, yani bir kilometre kareye otuz sekiz kişi düşüyormuş. Marmara örneğini verelim. Bakın bir kilometre kareye dört yüz beş kişi düşüyor. bir kilometre kareye dört yüz beş kişi düşüyor. Bu Akdeniz'de yüz yirmi yedi, Güneydoğu'da yüz kırk altı. Bakın Güneydoğu da iyi arkadaşlar. Niye? Çünkü Güneydoğu'nun toprakları az. Özellikle Antep'ten dolayı son yıllarda fabrikasyon ve GAP projesinden dolayı insanlar artık orayı yavaş yavaş tercih etmeye başladığının kanıtıdır arkadaşlar, söyleyeyim. Ege doksan yedi, İç Anadolu bir kilometre kareye seksen iki düşüyor. Yani toplam Türkiye'yi baz alacak olursak arkadaşlar bir kilometre kareye ortalama yüz yedi insan düşüyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Şimdi nüfus sayımları. Arkadaşlar nüfus sayımı deyince aklımıza bizim e, neden nüfus sayımı yapılması gerektiği gelir. Arkadaşlar aslında biz ne için nüfus sayımı yapıyoruz? Bir ülkenin kalkınmasının hızını öğrenmek için ya da yapılacak yatırımlara göre hareket edebilmemiz için nüfus sayımızı bilmemiz lazım. Atıyorum ben Kırıkkale'ye bir fabrika açmak istiyorum. E Kırıkkale'de on kişi yaşıyorsa bu fabrikayı Kırıkkale'ye açarsam ne olur?
Sıkıntı çekerim. Hem insan bulamam, e, toprak bulmakta sıkıntı çekmem ama e, satmakta sıkıntı çekebilirim diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki ilk nüfus sayımı. Şimdi arkadaşlar Türk tarihinde bakın bir sürü Türk devleti vardı bizim. Türk tarihinde ilk nüfus sayımı Osmanlı zamanında yapıldı. bin sekiz yüz otuz birde arkadaşlar ikinci Mahmut döneminde yapılmıştır. bin sekiz yüz otuz bir ikinci Mahmut döneminde Türk tarihinde ilk defa nüfus sayımı yapılmıştır. Tabii bu nüfus sayımında arkadaşlar sadece erkekler ve büyükbaş küçükbaş hayvanlar sayılmıştır. Şimdi bunun sayılmasındaki amaç da şudur arkadaşlar. O zaman savaş zamanları olduğu için bin sekiz yüzler Osmanlı'nda kötü zamanları, Lale Devri'nden de bilirsiniz arkadaşlar. Askere gidecek ve vergi verecek erkek sayısını belirlemek için yapıldı. Çünkü kadınların sayılması, sayılmama sebebini söylüyorum. Askere gitmiyorlar, vergi vermiyorlar. Genelde erkek bunları yapıyor arkadaşlar. O yüzden e, askere gidecek ve vergi verecek erkek sayısını belirlemek için arkadaşlar sadece erkekler sayılmıştır. Peki e, neden büyükbaş ve küçükbaş hayvanla beraber sayılmışlardır? Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Savaş zamanı olduğu için ülkedeki işte e, hayvan sayısını da e, belirleyip ona göre muhtemelen savaş esnasında e, nerede ne kullanılması gerektiği, hangi hayvanın kullanılması gerektiğini ortaya çıkartmak için saymışlardır diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk nüfus sayımı bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yapıldı. Bakın Türkiye tarihinde, Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk nüfus sayımı bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yapıldı. Arkadaşlar burada da aşağı yukarı nüfusumuz o zaman on üç milyon kişi çıkmıştı. Yani çok azdı. Bugün İstanbul'un yarısı kadar da diyebiliriz. Bunu unutmayın. Sorularda sizi düşürmek için ne yapıyorlar arkadaşlar? Türk tarihinde ve e, Türkiye Cumhuriyet tarihinde diye vurgu yapıyorlar. Siz de direkt işte aklınıza ilk geleni yapıyorsunuz. Atlamayın. Oradaki vurgu çok önemlidir. Lütfen soruyu çözerken böyle basit bir sorudan kaçırmanızı da istemiyorum arkadaşlar, söyleyeyim. Peki Türkiye Cumhuriyeti'nde daha sonra ne oldu arkadaşlar? iki bin yılına kadar e, bu tarihten belli aralıklara sayımlar yapıldı. İşte sonu sıfırla sonu beşle bitiren yıllar arasında iki bin yılına kadar bu sayım yapıldı. iki bin yedi yılında da arkadaşlar biz adrese dayalı nüfus kayıt sistemine geçtik. Yani artık bilgisayardan ne yapıyorlar? Ee, bizim doğduğumuzu, öldüğümüzü tek tek yazıyorlar. Saymaya da gerek yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Herhalde buraya kadar anlaşılmayan bir yerde yoktur diye düşünüyorum arkadaşlar. Peki nüfus sayımları sonucunda ne elde ederiz? Bu önemli. Sorularda da çıkıyor arkadaşlar.
Nüfusun miktarını öğreniriz. İşte Türkiye'de son nüfus sayımına göre seksen üç milyon e, insanımız yaşamaktadır. Nüfus artış veya azalma hızını ilerleyen konularda artış ya da azalmayı söyleyeceğim. Şunu söyleyeyim. Mesela e, iki bin yirmi yılında nüfusumuz e, atıyorum işte bizim toplam nüfusumuz seksen üç milyondu, seksen dört milyon oldu. iki bin yirmi bir yılında seksen altı milyon oldu. Yani o aralıklar var ya, işte iki arttı, iki milyon arttı, bir milyon arttı. İşte biz buna nüfus e, azalma ya da artış hızı diyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. E, doğum ve ölüm oranlarını tespit ederiz. Kaç kişi doğdu, kaç kişi öldü bunu belirleyebiliriz arkadaşlar. Yine geçelim kırda ve kentlerde yaşayan insan sayısı. Arkadaşlar kır dediğimiz aslında e, kasabalar ya da hani illerden daha küçük yerler diye aklınızda kalsın. Onu da söyleyeyim. Kır derken boş e, meraları saymıyorlar, haberiniz olsun. E, göçlere bağlı olarak nüfus hareketleri. Mesela şunu söyleyeyim. İstanbul'un iki bin yirmide nüfusunu saydılar, yirmi iki milyon oldu. iki bin yirmi bir yılında saydılar, nüfus atıyorum kırk milyon oldu. Şimdi doğal yollarla e, çocuk e, olarak düşünün arkadaşlar. Bu sayı birden bu kadar artamaz. İşte buradan neyi çıkartabiliriz? Demek ki İstanbul'a göç olmuş, göç gelmiş. Bu çıkarımları yapabiliriz. E, her şehir için bunu yapabiliriz. Sadece İstanbul için değil, örnek verdiğim için söylüyorum. Nüfusun çalışma durumunu yapabiliriz. İşte e, ülkemizde kaç kişi çalışıyor, kaç kişi işsiz ya da hangi mesleklerde çalışıyor, bunları öğrenebiliriz. Gelir düzeyini öğrenebiliriz arkadaşlar. Herkesin işte çalışma e, mesleğine ya da e, çalışma şartlarına göre bir gelir durumu var. Bunu öğrenebiliyoruz. Yine mesleklere göre dağılımlı, ne kadar polis var, ne kadar askerimiz var, ne kadar sağlıkçımız var. Bunları nüfus sayımı sonucunda elde edebiliyoruz. Yine nüfusun yaş özelliklerine, işte biz genç nüfuslu bir ülkeyiz arkadaşlar. Bunu nereden biliyoruz? İşte e, sıfır on beş, on beş altmış beş, altmış beş üstü yaş gruplarından yola çıkarak öğreniyoruz. Cinsiyete göre miktarını, ne kadar kadın var, ne kadar erkek var onu öğreniyoruz. Nüfusun eğitim durumunu, ne kadar e, lise mezunu var, ne kadar üniversite mezunu var gibi ne yapıyoruz? Çıkarımlarda bulunuyoruz. Peki arkadaşlar bu nüfus sayımını kim yapar? Bu nüfus sayımını Türkiye İstatistik Kurumu yapar. Bu çok önemlidir arkadaşlar. Nüfus sayımını kim yapıyormuş? Türkiye İstatistik Kurumu yapıyormuş. Bu gibi sebeplerle ne yapılıyor arkadaşlar? E, yapılmaya devam da ediliyor söyleyeyim. Ee, birkaç sorunuzu alacağım. Süremizin de sonuna doğru geldik arkadaşlar. En yoğun bölge ne dedik? Marmara dedik, söyledik zaten. Ee, Muhammed Emin, nüfusu en fazla olan beşinci il Adana değil mi? Tabii bu rakamlar arada değişebiliyor arkadaşlar. Hani çok da takılmayın şimdilik. Zaten sorularda size demeyecekler hangisi beşinci, hangisi dördüncü demeyecekler. Onu da söyleyeyim.
Ha, e, Fatma demiş ki ev ev geziyorlardı nüfus sayımı. Evet doğru. Yani en son ben gördüm nüfus sayımını arkadaşlar. E, ellerinde kağıt kalem tek tek geziyorlardı. Hatta e, mesela belli o gün pazar günü yapılıyordu işte diyor, atıyorum Haziran'ın ikinci haftası pazar günü e, sayım yapılacak diyorlardı. Evde bekliyorduk, geliyorlardı tek tek adımızı soyadımızı falan, demin işte nüfus sayımı sonucunda hangi bilgiler elde edilir diyorduk ya. İşte onlar tek tek yazıyorlardı. E, uzun sürmüyordu, bitiyordu arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ebrar demiş ki hocam Selçuklu Devleti nüfus sayımına ihtiyaç olmadığı için mi sayım olmadı? Evet, ihtiyaç da olmadı. Zaten nüfus sayımları ihtiyaca binaen yapılmıştır. İlk defa Osmanlı'da işte e, ihtiyaca binaen yapılmıştır. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ses gelmiyor demiş ama ses geliyorlar. Onu söyleyeyim. Fatma Yıldırım adım İdil demiş. Ee, heh, İdil'cim e, burada hani üstte Fatma Yıldırım diye yazıyor. O yüzden ben dedim. E, kusura bakma. E, hocam madenden daha çok hangi maden çıkar demiş. Ee, arkadaşlar bu konuda böyle bir soru sormamanız gerekiyor. Çünkü madenler farklı yerlerde çıkarılabiliyor. Hocam bunlar not alalım. Ekran görüntüsü yapabilirdiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, onu da söyleyeyim. Peki. Herhalde diğer sorularda biraz saçma olmuş. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar e, bugün yine bize ayrılan sürenin sonuna geldik. E, kendinize iyi bakın. Bu konuyu biraz tekrar edip soru çözerseniz sizin için daha iyi olur. Bir sonraki dersimizde de burası önemli. Bir sonraki dersim, dersimizi kaçırmamanızı istiyorum. Çünkü nüfus artış hızı grafiği yorumlamasını yapacağım. Bu önemli. Sorularda çıkıyor. Haberiniz olsun. Yine nüfus piramitlerimiz var. Göstereyim böyle. Haftaya bu konuları işleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.